GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Solo finansallar için bugün son gün. Artık son bilançoları alıyoruz. İkinci çeyrek şirketler için nasıl geçti? Nasıl bilançolar gördük? Elbette hem hisse bazlı hem de ana endeksi etkileyen fiyatlamaları siz bu dönemde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Temmuz ayından itibaren özellikle seçimi de geride bırakmıştım, vermiş olduğu bir coşkuyla fiyatlamaları görmüştük zaten. Bir de zaten işin finansal boyutunda da daha önce bunların işin fiyatlama davranışı içerisine girebileceği psikolojisi de ön plandaydı. Nitekim bunları da fiyatlama davranışları üzerinde görüyoruz. İşte belli başlı şirketler özelinde ya da sektörler üzerinde bu popülaritenin daha fazla devam ettiğini de görebiliyoruz. Rakamları da bunun yansıdığında şahit olabiliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman genel konsensus tarafında bir iyimser görüntünün sürdüğünü, gelecek dönemde de bu iyimserliğin bir miktar daha devam edebilme ihtimalinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada finansallar açıklandıkça şirketlere ilişkin analiz beklentilerinde yukarı yönlü revizyonlar söz konusu da olabiliyor. Bunu işte ulaştırmada da görebiliyoruz, işte havacılıkta da görebiliyoruz, elektrik tarafında da görebiliyoruz gibi gibi. Bunların hepsi ister istemez gelecek dönem içinde özellikle yatırımcıların sektör ve şirket tercihleri açısından önemli bir referans gösterge olabiliyor. Ama şu an için baktığımız zaman da borsanın yukarı yönlü çıkışına paralel bir görüntü izlendiğini finansallar tarafında söyleyebiliriz.
Beklentiniz peki ana endeks için nedir? Dün bir geri çekilme yaşandı. Acaba ufak bir düzeltme yaşanır mı düşüncesi sorusu vardı akıllarda. Gerçi seans içerisinde de zaman zaman yukarı zaman zaman aşağı yönü görüyoruz son birkaç gündür. Bu seans içerisindeki hareketleri de bir kar realizasyonu ya da bir düzeltme olarak yorumlamak gerekir mi? Bugün yine yukarı yönlü hareket başladı. Burada yatırımcı hangi noktalara seviye olarak dikkat etmeli?
TL bazlı baktığımız zaman şu an için 13 günlük üstel hareketli ortalama kabaca 7195'lerden geçiyor. Yani kabaca pardon 7145'lerden geçiyor. Biz bu bölgenin üzerinde kaldığımız müddetçe Borsa İstanbul 100 Endeksi tarafında herhangi bir sorun görmüyoruz. Yani 7000'i dip kabul eden 13 günlük üstel hareketli ortalama üzerinde de trend desteğini sürdürdüğü müddetçe hisse pozisyonlanmaların devam edebileceğini ve Borsa İstanbul'un da yukarı yönlü reaksiyonlarını sürebileceğini söyleyebiliriz. Burada yukarı yönlü hedefler verirken de hemen bir diğer grafik çalışması dolar bazlıya bakıyoruz. Bildiğiniz gibi biz şu an TL bazlı kabaca %36 pozitifiz yılbaşından bu yana ama dolar bazlı baktığımız zaman da hala negatif taraftayız. Yılbaşında 303 dolarları görmüştük. Nitekim Baktığımız zaman gelecek dönemde Borsa İstanbul 100 endeksinin yılbaşında test etmiş olduğu o 303 dolarlık bölgeye ulaşabilme, hatta 2017 Ağustos, 2018 Ocak'ta çift tepe yaptığı 322 dolarlara kadar da o reaksiyonunu sürdürebilme ihtimali var. Tabii bu finansallar, enflasyon teması, yatırımcıların hem temel hikayelere bakması hem de işin momentum tarafında kısa vadeli yer alıyor olması bu anlamda borsadaki düşüşleri sınırlandırıyor. Eğer gelecek dönemde CDS'imiz 400 puan seviyesi altında kalıcılaşır ve aşağı yönlü reaksiyonlarını hızlandırabilirse burada borsaya çok daha itici bir güç olarak, yani yukarı yönlü reaksiyonlarını hızlandırabilecek bir senaryo olarak karşımıza çıkar. Şu anda baktığımız zaman 395 bölgesini henüz tam anlamıyla altına sarkamayan, yani 400 puanın altına sarkamayan bir CDS'imiz var. Bu sebeple de belki biraz patinaj görevi görebilir ama iyimser fiyatlama davranışının gelecek dönemde etkili olabileceğini borsa cephesinde söyleyebilirim.
Biraz küresel de konuşalım. Amerika'da enflasyon verisi gelecek. Beklenti %3.3 manşetin gelmesi yönündeydi. Sizin beklentiniz bu anlamda nedir? Tabii bir yandan enflasyon verisini Amerika için beklerken diğer yandan Fed üyelerinden açıklamalar var. İşte hafta başında Bowman'ın açıklamalarını görmüştük. Harker yine önemli açıklamalarda bulundu. Barkin'in de yine açıklamalarını takip ettik. Zaman zaman bu üyeler orta noktada buluşsa da kimisi faiz artışını süreceği, kimisi artık faizlerin sabit kalacağı yönünde fikirlerini ifade ediyorlar. Bu anlamda hem enflasyonu hem de Fed'e yönelik beklentileri konuşacak olursak sizin kanaatiniz nedir?
Aslında ortada belli başlı belirsizliklerin olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü bu belirsizliğin olmasındaki en temel koşulun Fed toplantısının şu anki zamandan oldukça uzak bir zaman diliminde yer alması. Yani 20 Eylül'e kadar biz 2 adet enflasyon göreceğiz. Tarım dışı istihdam göreceğiz, işte büyüme göreceğiz. Çok fazla data seti var. Şimdi bu kadar data seti olduğu için özellikle enflasyon ve faiz temasındaki aradaki makas ne kadar açılacak ya da ne kadar daralacak, biz bunları takip etmek gerekiyor. Özellikle biz bu noktada yarın gelecek tüketici fiyat endeksinde manşet beklenti %3'lerin %3.3, %3.4 civarlarında yükselmesi şeklinde. Bizim de zaten beklentimiz buna paralel bir şekilde. Tabii bunun olmasındaki ana sebep bir önceki enflasyon detaylarına baktığımız zaman özellikle enerji kalemi Enflasyonu aşağı doğru çeken en önemli kalemlerden birisiydi. Eksi %1.5 puan gibi durmaktaydı bir önceki sonuçta. Şimdi petrol dinamiklerindeki yukarı yönlü hareketler özellikle manşet enflasyonu yukarı çekerken çekirdek tarafta biraz belki de paralel bir görüntü izlenecek. Bu açıdan çok ciddi bozulmalar görmediğimiz müddetçe bu enflasyonu da bu şekilde tamamlayacağımızı düşünüyorum ama zaten 5,5 enflasyon var. %3.4 enflasyon gelse de çok ciddi bir bozulma ibaresi olmayacak. Eylül toplantısı öncesindeki enflasyon da eğer manşetin 3,5'ların altında seyriyle devam ettirirse, çekirdek de 4,5'lara doğru hatta biraz daha aşağı doğru bir geri çekilme senaryosunu gündemimize taşırsa Eylül toplantısına Fed belki de herhangi bir faiz artışı düşüncesi içerisine girmek istemeyebilir. Zaten üyelerde bu konuyla alakalı ayrışmalar söz konusu. Piyasalar zaten böyle bir şey beklemiyor ki özellikle kişisel olarak da ben de Eylül toplantısında Fed'in faizi sabit bırakarak sürece devam edebilme senaryosu üzerinde duruyorum ama Eylül toplantısına kadar eğer datalarda çok ciddi bir bozulma olmaz senaryosu üzerine de altını çizmekte fayda görüyorum. Eğer çok ciddi bir bozulma olursa enflasyonda tabii ki Fed 25 baz puan daha faiz artışı yapacaktır ki Haziran projeksiyonunda zaten buna atıfta bulunmuştu.
Bilmiyorum hiç petrolü piyasa konuşuyor mu ya da takip ediyor mu? Petrolde de ciddi yükseliş var. Yani Brent petrol 87 dolar seviyesine geldi. Enflasyondaki bu bozulma acaba petrol cephesindeki bu hareketle gerçekleşebilir mi? 85'in geçilmesi halinde bir tehlike çanının çalabileceği ifade ediliyordu. Şimdi Brent petrol 87'ye geldi. Ham petrol 84'ün hemen altında. 4 aydır da yükseliyor. Bu yükselişe yönelik Fed'in ya da Amerika'nın ya da küresel ekonomilerin bir kenarda çilingir niyetini açacağı bir anahtar var mıdır acaba? Çünkü yeniden yüksek petrol yine başa döneceğimiz anlamında mı enflasyon anlamında gelecek?
Aslında petrol tarafındaki yukarı yönlü reaksiyonlar, ben özellikle yayınlarda bunu çok sıklıkla dile getirdim. Kabaca Brent petrolde 70 dolar seviyesini sürekli olarak dip kabul eden ve bu bölgelerde makro çerçevede de düşüşü destekleyen çok ekstrem haber akışının da gelmediğini görmüştük. Tabii ki Çin tarafı, büyüme dinamikleri, bunları hepsini konuşuyoruz ama aslı olan fiyat anlamında baktığımız zaman da Uzun vadeli konjonktürde de bu bölgeyi dip kabul eden bir seyir izledi. Nitekim yaz döneminde bu hareketliliğin fiyat anlamındaki grafiksel beklentilerde olması da benim tarafımda şaşırtıcı değil. Hatta daha kötü bir durum fiyatın daha da devam edebilme ihtimalinde ön plana çıkartıyor. Tabii bu ister istemez işin enflasyonist temasında gündemi oldukça meşgul ediyor. Amerika tabii bu süreçte pozitif reel görüntüsü içerisinde olduğu için o bir miktar daha işin en rahat tarafında. Avrupa tabii ki bu durumdan birazcık daha rahatsız olacaktır. Özellikle enflasyon faiz arasındaki makasın zaten açık olduğu bir dönemden geçiyordu. Şu an için Brent tarafına ben grafiksel anlamda bakıyorum. Kabaca 76 dolar bölgesi üzerinde hareketliliğini sürdürmekte. Belki de ilk ara direnç bölgesi olarak 89-90 bölgesine dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Eğer petrol dinamikleri biraz rahat bir nefes alacaksa, yani biz daha doğrusu biraz rahat bir nefes alacaksak 89-90 bölgesini aşmamamız gerekiyor. Aksi takdirde tekrar 100 dolarların konuşulduğu bir ortam sunulabilir. Fiyat anlamında özellikle bir taraftan büyüme teması, bir taraftan da arz talep dengesi, üretim kısıntısı gibi gelişmeleri yakinen takip ediyoruz. Ama şu anki son görüntü itibariyle petrol dinamiklerinde yukarı yönlü reaksiyonların gündemimizi meşgul edeceğini ve enflasyon teması üzerinde de oldukça popüler olabileceğini söyleyebiliriz.
Çin'deki enflasyon verisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Temmuz'da yıllık bazda %0,3'lük bir düşüş gösterdi. Her ne kadar aylıkta ufak da olsa bir artış varsa da 2 yıl aradan sonra bu seviyeleri görüyoruz Çin'de.
Evet, Çin tarafı gerçekten çok ilginç olmayı sürdürüyor. Deflasyon süreçleri gerçekten popülaritesini koruyor. Zaten son dönemde özellikle Çin tarafında büyümeye ilişkin önemli hamleler vardı. Faiz temposunda da indirimlerin mesaj olarak veriliyor olması, aksi ilaveten mortgage tarafında da indirim aksiyonları içerisine giriyor olması önemliydi ama bunlar yeterli olarak karşılanmıyordu ama enflasyon temasındaki bu süreç, negatif enflasyon temasının sürekli olarak burada Çin tarafında gündemimizi meşgul ediyor olması gerçekten önemli. Burada gelecek dönemde özellikle faiz indirimi tarafında daha agresif bir tutum içerisine girecek mi Çin Merkez Bankası? Bunu ayrıca takip ediyoruz olacağız. Çünkü son dönemde söylediğimiz gibi özellikle mortgage tarafını ilgilendiren, faiz temposunda konutu da ilgilendiren ekonomik toparlanmaya ilişkin verilen destekler çok fazla yeterli kalmamıştı. Bununla alakalı çok popülist açıklamaları da görmüştük.
Bu sebeple de belki de gelecek dönemde faiz temposu birazcık daha agresif bir görüntüye dönebilir indirim tarafında. Tabii biz bunun etkilerini enflasyon dinamikleri ne kadar farklılaşacak bunları da dikkatli takip ediyor olacağız.
Son olarak küresel borsalardaki hareketi de sormak isterim. Özellikle Amerikan endekslerine yönelik bir düşüş beklentisi bazı uluslararası kurumlarda var. Gelinen nokta ne anlatıyor? Son birkaç gündür kırmızı bölgede.
S&P 500 mesela benchmark gösterge olarak aslında geçtiğimiz sene dahil çok fazla üzerinde olumsuz konuşmaların olduğunu izlediğimiz bir dönemde gördük ki S&P 500 endeksi uzun vadeli 3500 bölgesi üzerinde de 4500'lere kadar yükselen bir eğilim gördük. Şu anda baktığımız zaman biraz son kredi derecelendirme kuruluşlarının ABD üzerinde vermiş olduğu mesajlar ve aksiyonlarla birlikte hisse senedi piyasasında biraz baskılandığını vurgulayabiliriz. Benim de grafiksel anlamda gördüğüm işte 4630'lardan bir dönüş sergilediği ama henüz 4500'ün altında bir kalıcılığın görülmemesi. Ana görüntü hala pozitif. Ben grafiksel anlamda işte o sihirli ortalama diyebileceğimiz 200 günlük basit ve üstel hareketli ortalamalar kabaca 4150-4250 bölgesinden geçiyor. Hani buralara kadar bir düşüş izlense de S&P 500 için hala iyimserliğimizi koruyoruz. Ama buralara kadar bir düşüş eğilimi oluşacak mı sorusunun cevabında 4500 referans bir bölge.
Evet.
Henüz bu bölgenin altında kalıcılık sağlanmadı. Dikkatli olmak gerekiyor.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.